Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta şey serimizi yapıyoruz. Neydi? Minecraft serisi yeni başlıyoruz. Hepinize merhaba, ben Muhammed. Bugün Minecraft serisine başlıyoruz. Her zaman bu devam edecek, hiç hile falan olmayacak. O zaman videomuza G, Ç. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an bir kostümlerimi yaptım geldim şu an. Yani kostüm lazım arkadaşlar. Kızmayın yani. Ben ten mi yapsak yoksa Emirhan mı? Emirhan iyidir. Emirhan iyidir. Tamam. Emirhan seçiyor. Şuna tıklayalım. Ne oluyor oğlum? Ne açıyorsun sen? Oğlum videoya geçemedim. Bir dakikadır videodayız. Yani bir dakikadır videoya geçemedik. Neyse dur şuradan adamımızı değiştirelim. Arkadaşlar Muhammed 1545 mi? Yoksa Muhammed Borolo mu koyayım? Bunu yorumlara yazarsanız. Şuradan. Bak arkadaşlar bakın madene girelim. Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir hile yok arkadaşlar. Direkt girdik. Ve bugün sizlerle part 1, part 2, part 3. Bu ejderhayı bitirene kadar bunlar devam edecek. Bitirme partları devam edecek. Of başladık be. Baksanıza. Bir dakika. Şuradan seçenekler diyeceğim. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Aklıma bir şey geldi de arkadaşlar. Özür dilerim. Abi bu ne ya? Böyle şey olmaz olsun. Ya abi böyle şey olmaz olsun ya. Ya bir çıkıyoruz bir giriyoruz böyle şey. Yani arkadaşlar ben bunu Java yapamaz mıyım? Seçenekler diyorum. Video. Şuradan neyse. Ah tamam bu da oldu arkadaşlar şu an. Şu an Java bakın. Bakın böyle. Şimdi şuradan bakalım. Lan gene mi? Ah çölde doğduk Allah. Ben sürekli çölde doğuyorum.
Her zaman 15 dakikalık video yapıyorum arkadaşlar. Kimse izlemiyor biliyorum. Lan oğlum, shortslarım daha çok video alanı alıyor yani. No, uzun videolar daha kötü. Shortslar daha iyi. Ben shorts çekmiyorum neden böyle yani. Yüzümü göstererek oynayamayacağım artık. Ya bu ne? Envanterim bomboş. Lan. Ne oldu? Ben bir tane şey çıktı. Neyse bari kum kazayım da. Bomboş olmasın. Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Arkadaşlar 4 gün sonra Küçükçekmece'ye ya da Florya'ya yüzmeye gideceğiz. Bilmiyorum vallahi. Gideceğiz mi? Şöyle. Arkadaşlar bu arada Küçükçekmece. Yanımda yazmak istiyorum yani. Küçükçekmece çok temiz arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın yani. Aa, Allah şükür Allah. Sonunda iki tane ağacım var. Bir sürü ağaç var. Ağacı Çubuk. 5 tane. Geliyor. Sonunda be. Abicim 5 dakikadır şey bulamıyorum. O mu lo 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 lo. Oh be. Arkadaşlar Emirhan ÇTN kostümünü nasıl yapıyorum? Size gösterebilirim yarınki videoda. Her gün her gün her gün video atacağım artık arkadaşlar. Deneyeceğim yani. Annemler sürekli çağırıyor. Annem evde olmadığı zamanlar sizle video çekmeye çalışacağım. Yani biz de camiye gidiyoruz. O yüzden arkadaşlar Fenerler kursu taşınıyormuş. Böyle. Beni izleyenler varsa onlara buradan kocaman öpücüklerimi gönderirim. Yani çok seviyorum. Beni izleyenleri çok seviyorum arkadaşlar. Böyle onların kanallarına girip abone olmak istiyorum da yani beni izleyen tek bir kişi var. O da en iyi arkadaşım. İkinci en iyi arkadaşım Kral Umut 7231. Onu da takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar. Aa, ne oldu lan? Ya şarj. Neyse ben videoyu yetiştireyim de yeter. 6:40 olmuş lan. 6, 6, 54, 55, 56, 57, 8, 59 ve 60, 70. Aa, orada kocaman, kocaman bir var. Bir dakika arkadaşlar, bakayım şuna. Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapacağım. Bir şey yapıp geldim arkadaşlar şu an. Devam ediyoruz. Artık bunları dönüştürme vakti geldi. Arkadaşlar böyle şeyler var yani. Bakın tak diye hepsini dönüştürüyor. Ama biraz beklemeniz gerekiyor tabii. Kaktüs niye aldım lan ben harbi? Neyse. Kılıç. Bu. Bir de bu. Arkadaş. Ya botla MLG yapabilsem yaparım da yapamam ki. Abi çürüyecek bile yerim. Ne olur bana çürüyecek vereyim. Abi ya. Bitmiş. Arkadaşlar hem çölde doğuyorum hem de bana para vermiyor abi. Terbiyesizler. Tamam 20 tane oldu. Uf be, üf be, üf. Şu videoda haberin olsun. Arkadaşlar böyle size Ben 10 skin'i var. Sonra Emirhan skin'i var. Ama bu skin'i ben ararım gezerim arkadaşlar. Size bahsederim yani. Bu arada Borolo çok seviyorum arkadaşlar. Her çıktığında şarjda bile izliyorum yani. Patlamasına rağmen. Patlayabilir. Ona rağmen izleyeceğim. Neyse. Artık çenem durmadı. 2 saattir. 19.
Tamam. Tamam. Ha demir. Allah rızası için demir. Demir. Ya.
Otur bakalım. Ne oldu göster bana. Nefes alamıyorum. Bunun için bir çözümüm var. Buraya üstünde ip olan bir bant yapıştıracağım. Sonra ipi helikoptere bant bağlayacağım. Bu helikopter uçtuğunda M&M'leri burnundan çekip çıkaracak.
Arkadaş bu ne?
Uçma zamanı.
Hiçbir yerde demir yok ya.
Bir M&M zinciri. Gerçekten. Sağlam bir çocuk. Wednesday, sümüklü M&M'li bir helikopterle. Bu hiç güvenli görünmüyor. Daha iyi bir çözüm bulmalısın.
Sen de.
Temizleyici bunu bir burun deliğine sokarsak bütün M&M'leri diğer delikten dışarı atar. İğrenç. Haydi, tekrar nefes almak çok güzel. Sana gülüyor. Bana bak ve elmaslar senin olsun. Elbette elmasları seçmeliyim. O zaman bu para işe yaramaz. Pekala, bakalım bebeğiniz nasılmış. Şimdi bunu karnına koyacağım. Ne? Ekran dondu.
Oy. Oğlum herkes. Demir. Demir Allah Allah. Sen demek.
İşte bebeğin.
Aa, orada demir var arkadaşlar. Dedim. Abo.
Pekala, sırada zengin kız var. Zamanı gelmişti.
Arkadaşlar ben eşyalarımı geri alacağım.
Vay canına, çok zengin olacağım.
Bu ne ya? Hile aktif değil de arkadaşlar.
Tamam, işleme başlayalım. İşte burada.
Tekrar almam lazım. O kadar kastım.
Ve su topları dökülüyor.
Tamam arkadaşlar, yaptım geldim ve şu an Allah.
Bu bir kız. Bir prensesim olacak. Küçük deniz kızımla tanışmak için sabırsızlanıyorum. Bu İşim bitti.
Of, yeter yeter.
Kutuyu açma vakti geldi. Bekle, benim bebeğimin cinsiyetini açıklamadı.
Bıktım, beni bıktırdınız. Aferin maden lan. Uy, demirlere bak.
Bunca para olsun. Önce kutuyu kaldırayım.
Demirlere gel, demirlere, demirlere, demirlere.
Balonu senin için şişireceğim. Bir dakika, daha iyi bir fikrim var. Onun yerine osuruğumu kullanacağım. <laughs> Dur.
Ya ne yapıyorsun?
İşte sana özel cinsiyet balonu. Teşekkür ederim. Bu tam bana göre. Patlatmak için keskin tırnağımı kullanacağım. Çek şu yarasayı saçımdan. Saldırıya uğradık. Defolun sizi çirkin yarasalar. Kış kış. Ha? Kız mı?
Arkadaşlar şu an
Ben erkek istiyordum. Hamile kızlarımızın banyo vakti geldi. Banyo bayanlar önce kim girer? Ben ilk askeriyim. Bu yüzden ilk ben gireceğim. Bu pahalı küvet senin. Harika.
peynir.
Sıra bende mi? Nihayet. Ha. Okyanus duş balonu senin. En sevdiğim deniz canlıları duvarda.
Arkadaşlar 14 dakika olsun bu hafta gidelim.
Artık gidebilirsin. Hadi şimdi kovalım.
Ne olur git ya. Senin örümceği, senin örümceği ta.
Ay, bu daha iyi bir sünger için saat harcamalıyım.
Lan ne oluyor?
Harika.
Abi ben de ne? Bak. İskelet şımarıyor ha.
Yapacağım. Sıcaklığını test edelim.
Ne?
Ay çok sıcak. Yardıma ihtiyacım var. Bir kova buz getirdim.
Arkadaşlar görüşürüz. Yani şu an video bitti.
Güzel. Hepsini küvete dök. Vay canına. Bu yapacak kadar soğuk.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Yaşasın. Soğukluk tam istediğim gibi.
Bugünkü videomuz bu kadar, buraya kadardı.
Teşekkürler Alan. Görüşürüz. Nihayet.
Yani
Buz banyosu işte geliyorum.
bugün Minecraft'ta hayatta kalmada ne oynayayım böyle yani böyle yaptık.
Ha evet. Dondurucu soğukları seviyorum. Bacaklarımı bile esnetebiliyorum. Bu küvet mükemmel.
Bugün de videomuz böyle oldu ve hepinize
Sana gelince şuradaki küvette banyo yapabilirsin. Oraya nasıl sığacağım? Çık buradan ve bana biraz mahremiyet ver. Sanırım buraya sığabilmek için çömelmem gerek. Bu sünger çok sert. <laughs> Senin banyon bu mu? Bir banyo. Sinirlerimi